Dünya bazen o kadar garip ki gerçekler masallardan bile daha tuhaf olabiliyor. Bugün duyacakların buna en iyi örnek. Bir Shiba Inu cinsi Bodhi, Instagram'da modellik yaparak yılda 180 bin dolar kazanıyor. Sahipleri ona eğlencesine bir moda blogu açmıştı. Ancak Bodhi kısa sürede dünya çapında markalarla çalışan bir fenomen oldu. 2. Bir gece üşüyen kızını ısıtmak için 2 milyon dolar nakit parayı yakmıştı. Kayıtlara göre o kadar saklanacak parası vardı ki, bu onun için sadece bir tutam yakacak odun sayılıyordu. 3. Kediler hayatlarının 3'te 2'sini uyuyarak geçiriyor. Yani 9 yaşındaki bir kedinin sadece 3 yılı gerçekten uyanık geçiyor. Geri kalanı uyku, uyku ve daha fazla uyku. 4. Değirmenler, 1818'de İngiltere'de mahkumları cezalandırmak için icat edilmişti. Mahkumlar saatlerce ağır taşları döndürerek yoruluyor. Bu fiziksel işkence cezanın kendisiydi. 5. 1391'de Fransa'nın kentinde bir at, bir çocuğu öldürdüğü için şehir meydanında idam edilmişti. Orta Çağ'da hayvanların bile suçlu sayıldığına dair en tuhaf örneklerden biri. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.